Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Five Nights at Freddy's Security Breach karakterlerinden biliyorsunuz bir önceki videomuzda Vanny gelmişti. Artık bütün kardeşlerimiz tamamlanmıştı arkadaşlar. Sadece G T A beşe getirmediğim timsah, nereye gidiyorsun ya? Manyak mısın oğlum, gelsene bu tarafa. Gelsene, helikopter çalmamız lazım. Büyük görev var, büyük görev var. Şu helikopteri gizli bir şekilde arkadaşlar pilotu görmeden halletmemiz lazım. Şurada bir tane kadın var. Kadına gözükmeden içeriye girelim. Bu arada e, ne anlatıyordum? He, Vanny gelmişti arkadaşlar. Sadece Security Breach karakterlerinden gelmeye Güneş vardı. E, o da yakın bir zamanda inşallah bulmaya ve getirmeye çalışacağım. Şimdi bu e, kardeşlerle arkadaşlar beraber şimdi, şimdi sizlere gösterdiğim haritada, haritanın şurasında, nerede? Şurasında gördüğünüz gibi şurada kale işareti olan yerde bir tane katil mi katil, canavar mı canavar, geceleri ortaya çıkan bir tane e, hemşire varmış arkadaşlar. İnsanlara saldırıyormuş. Elinde de baltayla beraber e, insanları öldürmeye çalışıyormuş. Biz de gideceğiz. Sen kimsin benim mekanımda başkalarına saldırırsın deyip Five Nights at Freddy karakteri olarak onun ağzını bunu kıracağız. Gelsenize çocuklar. Gelsenize. Pilot orada gidiyor. Pilot orada gidiyor. Bir dakika. Pilot bizim aldığımızı söylememesi lazım. O yüzden sniper'la onu bir vurayım. Sniper'la onu bir vurayım. Bir dakika, çık önümden. Çık önümden, çık çık çık. Aa, vuramadım. Vuramadım vuramadım, kaçıyor. Lan çık önümden Roxy. Bak pilot kaçıyor ya. Pilot buraya geliyor. Bir dakika. Buraya geliyor. Gel bakayım oğlum. Al sen şunu. Güzel. Abi bütün sesleri ortaya çıkardık ki ya. Bir helikopter çalalım dedik. Neyse. Yolumuz uzak olduğu için arkadaşlar arabayla gitmeyelim diye helikopter çalmaya geldik ama ee, sorunlu çaldık. Sorunlu çaldık. Neyse. Şimdi yolumuza düşelim. Yolumuza düşelim. Kasaba tarafına gidiyoruz arkadaşlar. Kasaba tarafındaki o katil hemşireyi bulmamız lazım ve indirmemiz lazım. Hatta e, şöyle bir şey var. Katil hemşire arkadaşlar orada e, bazı insanların evlerini soyup bütün altınlarını, parasını falan çalmış. Gizli bir yere, gizli bir tane eve e, onları saklamış. Biz de o altınları tabii ki de almamız lazım yani. O yüzden gidiyorum katil hemşireyi öldürmeye. Yoksa ben niye gideyim ya? Biz de zaten kötüyüz yani arkadaşlar. Oradaki paraları çalmamız lazım. Oradaki paraları çalmamız lazım. Yoksa geç gideceğimden değil yani. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Lan kalk lan kalk. Allah, fena kaza geliyor. Of. Allah'tan pervaneyi çarpmadım. Allah'tan pervaneyi çarpmadım. Fena bir e, vallahi hızlı vurdum. Sert vurdum ama neyse. Allah'tan patlamadık ya. Vallahi patlamadı. Bu arada Vanny modunu sevdiyseniz arkadaşlar aşağıdan yorum yazmayı ve like atmayı, kesinlikle abone olmayı da unutmayın. Şimdi oraya gittikten sonra helikoptere indireceğim. Ee, gece vakti olmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü kendisi gece vakti ortaya çıkıyormuş. Ee, gece olduktan sonra da artık işe koyulacağız. Dedektifçilik yapacağız. Önce o evi bulmamız lazım. Evi bulduktan sonra da e, belki katil hemşire evin içindedir. Belki değildir, hiç bilmiyoruz ki. Vaa, fena geçtim ha. Fena geçtim. Tamam. Şu suyun dibine doğru gidiyoruz. Suyun dibi bizim için iyidir. Sanırım oralarda bir yerde. Sağda hapishane var. Altımızda da e, inşaat salonu var. İnşaat salonu diyorum. İnşaat sahası var. O yüzden Yapacak bir şey yok. Şimdi havaalanı burada. Şu aşağıya doğru hafiften inelim. Aşağıya doğru hafiften inelim. İn bakalım, in bakalım, in bakalım oğlum. Güzel. Tamam. Şimdi helikopteri indirecek bir yer bulmam lazım. Helikopterin kesinlikle patlamaması lazım arkadaşlar. Çünkü bu helikopterle geri döneceğiz. O yüzden helikopteri patlamadan indireceğiz. Çünkü kasabanın olduğu yere geldik. Şuralarda bir yerlerde kendisi. Şuraya indirebilirim. Bir dakika, şuraya indirebilirim bence helikopteri. Kalk lan, kalk lan, kalk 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 kalk. Az kalsın kaza yapıyorduk. Tamam, helikopteri şu bölgeye indirelim. İn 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 in. Lan Allah, sert bir iniş oldu ama. İyisiniz değil mi çocuklar? İyisiniz, iyisiniz. İnin bakalım. Evet, olay mahalline geldik. Olay mahalline geldik. Şimdi olaya başlamadan önce çocuklar burada e, gece olmasını bekleyelim. Akşam olsun bakalım nereye olacak. Şu anda saatimiz kaçmış? Saatimiz on dört. Yani e, akşam dokuz on gibi. Ne oluyor lan? O neydi lan? O ses neydi? Oğlum değişik ses geldi. Vallahi değişik ses geldi. Bir dakika. Şu etrafa bir kolaçan edelim mi bakalım. Bir bakalım. Şuradaki adamlar belki bir şey biliyordur. Akşam olmadan bunlara bir soralım. Aa, buraya giriliyor mu? Aha. Burası da olabilir belki. Burası da olabilir. Çocuklar, buralarda değişik gizemli bir olaylar oluyormuş. Ee, ne bileyim, katil hemşire falan insanlara saldırdığı söyleniyormuş. Siz onu biliyor musunuz acaba? He? Bilmiyor musunuz? Tamam, o zaman akşam bekleyeceğiz arkadaşlar. Aa, köpeğe bak. Köpeğe bak. Lan. Kuçu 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 kuçu. Lan ne yapıyorsun? He? Karabaş. Karabaş. Helal sana oğlum. Evet, şu anda akşam oldu arkadaşlar. Bu araba akşamdan beri bana sövüyor. Ne var lan? Gel buraya. Gel buraya. Sen kimsin bana artist yapıyorsun? Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım sen buraya. Sen ne var lan oğlum? Ne var arabayla bana sabahtan beri seni ben şimdi bağlayıp şöyle tavana asarım ha. Tavana asarım ha. İşte böyle işini bitiririm. İn, in aşağıdan. İn aşağıdan. Gel gel. Sen de bana küfür ettin. Duydum. Sen de bana küfür ettin. Aşağı in. Ağzını bur- Lan kaçma. Kadın kaçıyor çocuklar. Kadın kaçıyor. Gel gel gel. Katil bu mu acaba? Sen misin lan ha? Al bakayım seni şuraya. Vanny'den kaçabileceğini düşünüyor musun? Tekmeyi de yersin böyle. Gel. Bir tane daha tekme. Bir tane daha tekme. Bir tane daha tekme. İşte bu kadar. Bitirdik işini. Şimdi arkadaşlar kendime bir tane e, flashlight bulmam lazım. Flashlight, flashlight. Yanıma getirmiş olmam lazım. Bulduk. Tamam. Şimdi etrafı araştırmaya başlayalım bakalım. Etrafı araştırmaya başlayalım bakalım. Buralarda e, bir yer, bu evlerden bir tanesi olması lazım arkadaşlar. Bu çitlerin arkası geçilmiyor. Geçilmiyor. Aralardan sızmamız lazım. Buradan Allah. Tel örgüye yapıştım ya. Tel örgüye yapıştım. Ee, şuranın etrafını dönelim. Sanırım bu tarafta da bir yerde değil. Ama para var yerde. Yerde para var. Dur sonra alırız onu. Buraya da bakacağım daha sonra. Buraya da bakacağım. Ee, buralarda bir yerlerde olması lazım ya. Nerede lan bunlar? Allah Allah. Bir saniye. Bakıyorum. Buradan geçemeyiz. Burada, aha, çöp kutusunun üstünden çıkabilirim. Çık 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 çık. Güzel. Güzel, tamam, oradan çıktık. Burada ne oğlum? Burada kırmızı ışıklar falan yanıyor. Burayla alakalı bir şeyler olabilir.
Aa, güvenlik kamerası var. Bir dakika, güvenlik kamerasını vuralım. Vuralım. Tamam, güvenlik kamerası bozulmuştur herhalde. Şöyle cam, cam camdan camdan bakabilir miyim? Aha, camdan içerisi gözüküyor. Aha, aradığım yer burası olabilir. Aradığım yer burası olabilir. Kapısı da açık. Kapısı da açık. Girelim bakalım. Girelim bakalım. Giremiyorum, girdim. Burada ne? Oy arkadaşlar, paralara ve altınlara bakın. Paralar ve altınlara bakın. Oğlum çocuklar, bunları acil çalmamız lazım. Bunları acil çalmamız. Oha, burada da para var. Burada da para var. Güzel. Oğlum çöp kutusuna bile para doldurmuş lan. Bu paraları hemen almamız lazım. Bir saniye, topluyorum bunları. Topla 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 topla. Evet arkadaşlar, bütün paraları aldım gördüğünüz gibi, altınları falan. Ee, bizimkiler de ne oluyor lan orada? Aha! Lan bir dakika. O katil şey geldi galiba lan. Dur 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 dur. Dışarıda bizimkilerine saldırıyor. Lan oğlum bizi gördü. Allah. Paralarını çalınca. Aha. Bu neymiş lan böyle? Aha, elinde baltalı gerçekten. Lan ah, fena vurdu bana. Senin ağzını bunu kırarım ha. Ağzını bunu kırarım. Oğlum gerçekten katil e, hemşire kadın lan bu. Canavar lan bu. Suratına bakın. Suratına bakın. Kakaya. Elimde fener var. Elinde de onun balta var. Ben fenerle döverim seni ha. Ben fenerle döverim ki seni. Allah. Fena vurdu. İndir şunu, indir şunu. Ah. Ah, yere düştüm. Ayağım ayağım. Allah. Bir dakika. Lan sen kim artist yaptığını sanıyorsun he? Sen daha beni tanımamışsın ha. Sen, ben Vanny'yim lan. Ben Vanny'yim oğlum. Sen kimsin he? Sen kimsin? Evet arkadaşlar, demek ki buralardan bir yerlerden geldi o. Buralardan bir yerlerden geldiğine göre sen var ya, bizi izliyordun demek ki. Evet, bizim buraya geldiğimizi biliyor. Aa, baltayla vurdu gene. Lan bütün paraları aldık, bizi öldürürse var ya. Aha, helal sana Roxy. Güzel bir vuruş yaptın. Güzel bir vuruş yaptın. İşini bitirmek istiyorum onun. Kafasına kafasına vurdum. Kafasına kafasına vurdum. Ee, ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Bir dakika, burayı patlatalım, burayı patlatalım. Patlat burayı. Oğlum burayı patlattık da ne oldu ya? Nerede o? Aha, geldi gene. Feneri çıkardım, kafasına vurdum bir tane. Al bakayım sen şunu. Ben de sadece feneri, bıçağımı da çıkartırım lan. Bıçaklayacağım seni. Al bakayım sen, karnından bir tane bıçakladım. Güzel. Güzel. Bunu da al. Hop, güzel. Gel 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 gel. Ben sana bulaşmayacaktım. Paraları alıp gidecektim vallahi. Paraları alıp gidecektim ama bunu sen istedin. Bunu sen istedin. Lanet olası kadın. Lanet olası kadın. Canavar seni. Canavar seni. Kalk ayağa. Kalk ayağa, birazcık daha bıçaklayacağım. Birazcık da başka silahla. Biraz da baltayla döveyim seni. Aa, bir daha vuramadım. Vuramadım. Bunu al. Tamam. Bu, bir dakika, bir tane daha vurayım. Güzel. Al bunu da. Gel. Gel. Gel bakayım. Hop hop, olmadı. Uş, suratına fena vurdu. Birazcık da senin musluk anahtarıyla döveyim mi? Ya da senin baltan bende de var oğlum. Aha! Roxy öldü lan. Hayır, Roxy öldürdü. Roxy öldürdü lan. Lan Roxy'yi nasıl öldürürsün? Kim öldü lan? Burada biri öldü galiba. Aa, hemşireyi öldürdüler. Roxy, seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım. Arkadaşlar Roxy öldürdü baltayla öldü, vurup da. İlk defa Five Nights at Freddy's karakterlerinden biri ölüyor ya. Olamaz. Olamaz. Seni kurtarmam lazım.
Merak etmeyin, kurtaracağım onu. Kurtaracağım. Haydi oğlum. Allah! Allah! Kalbi durmuş galiba. Şey yapamıyorum. Hayır, yapamıyorum arkadaşlar. Yapamıyorum. O zaman buna bir dakika A- acil bir ambulans çağırmamız lazım. Acil ambulans. Acil ambulans. Ee, e, bir dakika. dokuz yüz on bir aramamız lazım arkadaşlar. Lan oğlum fazla yazdık. Fazla yazdık numarayı. dokuz yüz on bir, dokuz yüz on bir, dokuz yüz on bir. Ara ara ara, çabuk ara, çabuk ara, çabuk ara. Bir dakika, ambulans çağırmamız lazım. Kalp masajımı şu anda yapamıyorum.
Hello, this is nine one one. What emergency service do you require?
Bir tane ambulans, bir tane çabuk ambulans lazım. Ambulans, ambulans, ambulans.
Thank you. Paramedics are en route to your current location.
Allah arkadaşlar, Roxy'nin işi bitti mi yoksa? Ambulans sesleri geliyor. Ambulans sesleri geliyor. Evet, bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Bir sonraki videoda arkadaşlar Roxy kurtulacak mı kurtulmayacak mı? Yorumlara yazın.